Mine Hanım, bugünkü programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Programımıza kaç kez geldiniz siz?
Bu üçüncü olması gerekiyor.
Evet, seyircilerimiz de sizi sevdi ve bugün biz çok sıkıntılı bir durumu konuşacağız.
Tabii.
Biliyorsunuz Ocak ayı ve şu an sitelerin çoğusunda genel kurulların yapılması gerekiyor.
Genel kurullarımız var. Hı hı.
Ama maalesef böyle geçici yönetim denilen bir sistem var. Ve öyle sitelerde genel kurul yapılmıyor. Ve kat malikleri bu durumda kendilerini çok mağdur hissediyorlar. Çünkü öyle geçici yöneticiler var ki 5 yıl idare ediyorlar, 7 yıl idare ediyorlar ve bunların idaresi hiç bitmiyor. Ve sonra ne hale geliyoruz? Kat malikleri kendi sitelerinde mazlum durumda kalıyorlar.
Hı hı.
Şimdi tabii burada öncelikle kat mülkiyeti hakkındaki kanunun tamamen değişmesi gerekiyor. Çünkü o kanunda çok açıklık var eski olduğu için.
Hı hı.
Şimdi şu an bizi ülkemizin seyircileri, vatandaşlarımız seyrediyorlar. Çoğusu şu an böyle ağır durumdalar. Böyle diyebiliriz.
Hı hı.
Bu yüzden size şu an şöyle soru vermek istiyorum. Geçici yönetim genel kurul geçirmeli mi?
Tabii ki. Ben şöyle anlatayım sizlere. İlk başta aslında geçici yönetim kötü bir yönetim demek değildir.
Hı hı.
Geçici yönetim de kat maliklerini memnun ettiği takdirde daha sonra kat maliklerinin seçimleriyle de kalabilirler. Genelde müteahhit firmalar belli bir süre yönetmeleri için, ki bence bu 2 yıldan fazla olmamalıdır, yönetmeleri için bir firma atar. O firmada o süre boyunca kanunlara ve nizamlara uygun bir şekilde yönetim yapar. Ama hiçbir şekilde toplantı yapmadan 2 yıl boyunca yönetim diye bir şey yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Her yıl yönetim planında yazan tarih neyse o tarihte genel kurul yapılır. Sadece yönetici seçimi konmaz.
Hı hı.
Ama aidat bütçeleri, genel problemler, sıkıntılar hepsi bu genel kurulda konuşulur.
Hı hı. Ve kat maliklerin onayı olmadan aidat
Kesinlikle artırılamaz, değiştirilemez.
artırılamaz. Hı hı.
Mutlaka olağan genel kurul veya olağanüstü kurul toplantısı yapılması gerekir.
Hı hı.
Site yönetiminin bir bütçe oluşturup kat maliklerine bu bütçeyi okuyarak onlardan onay alması gerekiyor.
Hı hı.
Aksi takdirde yapılan bütün aidat bütçeleri toplantı olmadan geçersizdir.
Hı hı. Hı hı.
Bir kat maliki itiraz ettiği takdirde de bu davayı kazanır.
Hı hı. Şimdi bu itiraz süreci nasıl işliyor? Mesela kat maliki nasıl başlamalı? Diyelim ki elinde herhangi bir karar yok.
Hı hı.
Bu neye itiraz etmeli?
Şimdi iki türlü itiraz yolu var. Birincisi genel kurul yapılır. Genel kuruldaki karara bir hafta içerisinde itiraz etme hakkı var.
O kararı itiraz eder.
Tabii hiç genel kurul yönetici yapmadı.
Aha.
Direkt aidatları belirledi ve SMS yoluyla veya tebligat yoluyla gönderdi. Hemen bu karara itiraz etmesi gerekiyor. Önce yönetime itiraz edecek. Yönetim bu itirazı eğer ciddiye almayıp tekrar bir toplantı düzenlemiyorsa, yapmıyorsa sulh hukuk mahkemesine gidecek ve aidata itirazını belirtecek. Ve daha sonrasında zaten mahkeme süreci başlıyor. Yönetim planı en önde baz alınır. Eğer yönetim planında aksi bir karar olmadığı sürece de kat maliki her zaman bu davayı kazanır.
Hı hı. Eğer bu sistematik bir şekilde yapılıyorsa, örneğin ben kendi sitemden bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Orada çok mağdur kalan vatandaşlarımız var.
Hı hı.
Sitede asgari ücrete yaşayan ailelerimiz var. Ben onları destekledim.
Tabii emeklilerimiz var. Herkesin bütçesi aynı olmak zorunda değil zaten.
Evet ve bunlar yıllardır genel kurulu yapmadan aidatları bir yıl içinde, 12 ay içinde neredeyse %220 zam yaptılar. Ve o zamın temelinde, o zamların altında herhangi bir karar yok.
Yani bu konuda yönetim planını incelediyseniz, yönetim planında herhangi bir toplantı yapılmayacak, 7 yıl boyunca yönetecek gibi bir madde yoksa o firmanın mutlaka Ocak ayında veya belirlenen tarih neyse yönetim planında toplantı yapması gerekiyor. Eğer böyle bir madde var ise ama kat malikleri bundan rahatsızlık duyuyorsa, şüpheleri varsa 5'te 4 çoğunluk sağlayarak yönetim planı değişikliğine gitmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Size en büyük önerim bu olur.
Hı hı. Ve biz de şu an şunu düşünüyoruz. Yönetim planını değiştirmek.
Hı hı.
Çünkü açıkçası site yönetimine gidiyorlar.
Hı hı.
Yönetim planını gösterin. Vermiyorlar. Göstermiyorlar. İlla ki senin gidip bu ilçe tapu müdürlüğüne gidip oradan alman gerekiyor.
Tapudan almanız gerekiyor. Hı hı.
Yani öyle gibi işte kötü davranıyorlar şu anki durumda.
Evet.
Ve şu an bizim sitemizin kat malikleri artık işte sizin dediğiniz gibi davalı sürece girecekler.
Hı hı.
Ve şunu demek istiyorum. Eğer sistematik, yani birkaç yılların içinde genel kurul yapılmadan, yani aidatlar kendi başlarına yani arttırılıp bunların geçici yönetimlikten men edilmeleri mümkün mü?
Hı hı. Ya tabii ki eğer ki yönetim planınızda toplantı yapılmayacak, tekrar söylüyorum, öyle bir madde yok ise her yönetim mutlaka toplantı yapmak zorunda. İster geçici ister normal kat maliklerinin seçtiği yönetici olsun. Ocak ayında veya yönetim planında yazan tarihte mecburdur.
Hı hı.
Her yıl bir kere toplantı yapılmak zorunda.
Bunu kat mülkiyeti kanunu mu diyor?
Tabii ki, tabii ki. Ve yönetim planında da zaten bu yazar.
Ve çünkü bu eylemde biz dedik onlara neden genel kurulu yapmıyorsunuz? Bunlar ne diyor? Biz geçici yönetimiz.
Öyle bir şey olamaz.
Evet, yönetim olduğumuz için diyor biz istesek yaparız, istesek yapamayız diyor. Bir de şöyle diyorlar bize, Genel kurulu kendiniz çağırın diyor. Ya bizim kat maliklerimiz buna görevimiz yok anladığım kadarıyla.
Hı hı. Tabii ki yani ya denetçi toplantı talep eder yönetimden ya da yönetim kendi düzenler bu toplantıyı. Bir de şöyle bir durum var. Sizin anlattığınız olay çok farklı ve aslında ben iyi niyet görmüyorum, art niyetli bir durum. Ama bir yönetim firması toplantı yapmamaya diretiyorsa zaten orada bir şüphe, bir kuşku oluşması gerekiyor.
Hilelik var demek.
Tabii ki.
Hilelik var demek ve biz şu an bunu da yapmaya düşünüyoruz. Yani öncelikle tabii mahkeme süreci başlayacak, dava süreci başlayacak.
Hı hı.
Yani kat maliklerinin hani birisinden birisini site yöneticisi olarak atanmasını isteyeceğiz ve tüm geçen yılların bağımsız mali denetimini yaptırmak istiyoruz.
Hı hı. Tabii yaptırabilirsiniz.
Ve böyle biz hissediyoruz ki
Bütün banka hareketlerini incelemenizi öneririm.
evet oradan
Neler yapılmış, dosya içerisinde teklif alınırken kaç firmadan teklif alınmış?
evet.
Bunlar önemli hususlar.
Hı hı. Şimdi şunu sormak istiyorum. Sitelerde hizmet nasıl verilir? Yani ne demek istiyorum ben? Bir site bir hizmeti kabul ediyor diyelim.
Hı hı.
Asansör bakımları, teknik ekibi ya da diyelim temizlik ya da güvenlik.
Hı hı. Hı hı.
Bu ihaleler üstüyle mi yapılıyor ya da direkt yöneticinin kendi kararına mı bırakılıyor?
Şimdi bu çok farklı bir durum. Yani bunu ister yönetici toplantıda kendisine yetki alır, bütün firmalarla ilgili karar merci olur. İsterse yönetici tüm sorumluluğu almak istemiyorsa blok temsilcileri seçebilir, yönetim kurulu oluşturabilir. Ben nasıl tercih ediyorum? Ben tek başıma sorumluluk almaktansa bir yönetim kurulu oluşturuyorum. Kat maliklerinden oluşan, orada daire sahibi olan.
Hı hı.
En azından onlar da şeffaf bir şekilde nasıl seçim yapılıyor, kaç kişi teklif topladı bunları görsünler istiyorum.
Hı hı.
Ve duyuru da yapıyorum. Malikler kendileri de teklif topluyorlar. Ben de getiriyorum. Ve yönetim kurulunun oy oranıyla karar veriyoruz bütün firmalara. Gerek güvenlik, gerek temizlik, gerek asansör firması.
Şimdi yine de şu aidatlara değinelim. Aidatlar neden artıyor?
Aidatlar ana sebep asgari ücret artışı.
Ana sebepleri.
Yani sitede personel sayısı yüksekse ister istemez asgari ücreti baz almak zorundasınız.
Asgari ücret.
Benim şu anda yaptığım aidat artışlarım %50'nin aşağısında yok. Çünkü personel sayım fazlaysa bütçeden kısamazsınız. Bir öngörü bütçe hazırlarsınız. Eğer o bütçeyi düşük tuttuğunuzda 2 ay sonra size bu zarar olarak geri dönebilir. Tekrar aidat artışına gitmek zaten mantıksız olur.
Evet. Hı hı.
Asgari ücret arttıkça asgari ücreti baz alarak aidat artışlarını yapmamız gerekiyor.
Bu yüzden artıyor.
Tabii ki.
Şimdi iskan hakkında konuşsak.
Hı hı.
Örneğin 7 yıl geçti. <clears throat> Site doldu diyelim.
Hı hı.
Müteahhit tüm dairelerini sattı. Ve neredeyse 7 yıl geçti ama hala iskan yok.
Hı hı.
Bunun sebebi ne olabilir?
Şimdi bunun sebebi projede mutlaka bir aykırılık vardır. İskan alamıyorsa müteahhit projeye aykırı durumlar oluşmuştur. Bu durumlarla ilgili ruhsatınızın süresi 5 yıl. Bu 5 yıl dolduktan sonra sizlerin kat maliki olarak ruhsat yenilemesine gitmeniz gerekiyor. 5+5 olarak devam ediyor bu. Ve bu süre zarfında müteahhit kayıp kaçak mı? Maddi olarak batık bir müteahhit mi? Durumu nedir? Öncelikle bunun bir araştırılıp daha sonra kat maliklerinin bireysel olarak avukata vekalet vererek müteahhit üzerinden dava açması gerekir. Ama site yönetimi bu davayı açamaz.
Açmaya hakkı yok.
Kişiler hizmeti aldığı için daire sahipleri bireysel vekaletle ilerler.
Hı hı.
Ve sizler bu davayı açtıktan sonra ayıplı hizmetler, kat mülkiyeti, bunlarla ilgili eksiğiniz neyse bilirkişi tespitiyle, raporuyla bunlar tutulur ve mahkeme süreci ilerler. Ama eğer ki iskanda çok ciddi problemler varsa projede tadilat projesi çizilmesi gerekir. Yeniden bir proje çizilir ve bunu müteahhitin yapması lazım. Eğer müteahhitin bunu yapacak gücü yoksa, ki belediyeler ciddi cezalar da kesiyor bununla ilgili, o zaman yeni bir müteahhit atanması gerekiyor. Ve bu kat maliklerine komple bir külfet zaten. Sürekli bir maddiyat.
Evet. Yani tamamen yani çıkışı yok bir durum.
Evet, eğer müteahhit battıysa, müteahhit ciddi bir problemli bir müteahhitse maalesef her şey kat maliklerinin üzerine kalıyor.
Sanki ben böyle görüyorum. Hı
Müteahhite ciddi rakamlarda ceza kesiliyor ama maddi olarak biten bir müteahhitten de zaten kesilse ne olur düşüncesi oluyor.
hı. Bir de inşaat döneminde proje yanlış yapıldıysa belediye bunu da yani bu sebeplere de kılarak iskanı vermemeye hakkı var mı?
Hı hı. Tabii. Denetlemeler yapılıyor. Belediye tarafından belirli sürelerde inşaat denetleniyor. Kat kat.
Hı hı.
Eğer burada proje aykırılığı varsa zaten belediyeler bunu not ediyorlar.
Hı hı.
Gerekirse mühürleme yapıyorlar. Ama müteahhit devam edebiliyor. Farklı durumlar oluşabiliyor ve o inşaat bitiyor eninde sonunda. Fakat ne oluyor? İskan alınamıyor, kat mülkiyeti olmuyor.
Evet. Kat mülkiyetine geçmek mümkün değil. Değil mi?
Tadilat projesiyle mümkün. Eğer müteahhit alamıyorsa da kat malikleri kendileri tekrar bir müteahhitle anlaşarak tadilat projesine giderek olduğu haliyle bir proje çizdirirler. Bunu belediyenin onayına sunarlar ve yapılır. Ama çok farklı durumlar vardır. Örneğin Bursa'da site ismi vermiyorum. 8 bloklu olan bir yere müteahhit 10 blok yapmış. Bunun kat mülkiyeti alma şansı yok.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Ve insanlar şu anda orada ciddi bir mağduriyet yaşıyor.
Hı. Şimdi şu farkı da anlatsak. Kat mülkiyeti ne demek? Kat irtifakı ne demek?
Şimdi
Ve kat mülkiyeti var olan tapuların avantajları neler?
tabii onları da söyleyeyim sizlere. Şimdi kat mülkiyetinde daire sahibi oluyorsunuz. Ama kat ittifakında toprak sahibisiniz hala. Bir daireniz yok.
Ha.
Arsa değeriniz kadar arsada yaşıyorsunuz.
Ben arsada yaşıyorum.
Arsa değeriniz kadar hakkınız var.
Yarın öbür gün bir deprem olduğunda, bir yangın durumu olduğunda ki bunları çok sık görüyoruz, sadece arsanız var. Bir daireniz yok ortada.
Hı hı. Demek ki resmiyette ben şu an dairede yaşamıyorum.
Evet, sizin bir arsanız var.
Ben arsada yaşıyorum.
Tabii kat mülkiyetine geçtiğiniz zaman daire sahibi oluyorsunuz, daireniz oluyor. Ve kat mülkiyeti kanununa uygun bir şekilde yönetiliyorsunuz.
Hı hı. Ama tapuda şu bölüm var, bağımsız bölüm diyerek.
Hı hı.
Ama kat irtifaklı tapu. Niteliği diyor bağımsız bölüm. Biz bunu nasıl anlamalıyız?
Yani mesken değilsiniz.
Ha, anladım.
Bağımsız bölümlerden oluşan bir sistem içerisindesiniz. Meskeniniz yok. Örneğin devletimiz o desteği çıkarmadan önce şantiye elektriği kullanıyordunuz. Şantiye suyu. İşte devlet bir yardım sağladı bu kat mülkiyeti olmayan sitelerle ilgili. Artık onlar da meskene dönüştürülebiliyor. Ama yine de kat ittifakı hiçbir zaman tercih edilen bir sistem değil. Kaçak yapılarla ilgilidir. Kat mülkiyeti kesinlikle olması gerekiyor sitelerin.
Bugün programa geldiğiniz için ben size çok minnettarım. Şu anki durumda siz vatandaşlarımıza yani gereken olan bilgileri aktardınız. Çünkü çoğusu şu an mağdur durumda. Size işinizde, hayatınızda üstünlükler vardı. Allah'tan diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizlerin programı da gerçekten insanlara çok faydası olan, bilgilendiren bir program. Ben her şey için teşekkür ediyorum.
Sağ olun.